Dolunay'ın güzelliği. Bayılıyorum. Aa, o ne be?
Disko gibi yapmışlar arabayı ezikler.
Aa, salağın havalara bak. Kendini ralli pilotu sanıyor herhalde.
Oğlum bu kız kim böyle ya? Ha?
Şu Melisa'nın abisi.
Bizim çevreden mi?
Yok değil oğlum.
Saçmalama.
Kuzen sen bir tane kahve kap. Gençler, ne haber? Bakıyorum gözünüz kaldı.
Makine güzelmiş. Kaç basıyor?
Senin ibrenin göremeyeceği bir sayı diyelim.
Ba.
Benim ibremin göremeyeceği bir sayı yok. Sen rahat ol da. Bir bak bakalım. Aradaki 7 farkı bulmak zor olmasa gerek ha?
Pilot farkını unutuyorsun galiba ha?
E tüplüdür de bu. Bitince ne yapıyorsun? Evdeki mutfak tüpünü mü takıyorsun?
<laughs> Bak abi.
Bu zenginleri 2 dakika insan gibi muhabbet edemiyorsun. Hemen ezikleyecekler.
Oğlum uyuma şunlara sen, boş ver.
Şişt, genç. Küçükken uzaktan kumandalı bir arabam vardı. Biraz seninkine benziyordu. Gerçi o bile senin külüstürü geçerdi ama. <laughs>
Ay öyle ölmedi ya. Füze atsaydın keşke.
Kardeş, ben şimdi size bu asfaltı öptürürüm de yanında çok güzel bir hanımefendi var. Sonra rezil olma.
Dikkat et de o asfaltı sen öpme kardeş. Yarışalım istersen. Ha? Alırım anahtarını.
E hadi.
Biraz eğlenelim mi ya?
Sendeyiz kanka.
Olcan saçmalama, ne yarışı?
Kızım bana bakışını gördün mü?
Hangi bakış, ne bakışı Olcan?
Gördün mü? Ha?
Sendeyiz.
Oğlum yarışıp ne yapacaksın saçma?
Ay yavaş oğlum dur. Onların ben havalarını yerim ya. Hani oğlum nerede? Bak göremiyorum. Ömer nerede bunlar?
Kanka bassana gaza, 40'la gidiyorsun.
Avans veriyorum. 10 saniyeliğine de olsa kazandığını zannetsin zavallılar.
Vay vay vay. Geç. Hadi. Hadi.
Oğulcan yavaş yavaş tamam.
Kuzen ne olur karışma. Şu an çok gazdayım. Bak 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 bak. Yer miyim oğlum?
Sıkı tutun şimdi.
Ömer ben göremedim tam olarak da.
Ne bekliyordun?
Arabada bir sıkıntı var herhalde.
Yok.
Knockout.
Şunlar var İlmi abi evde. Abi 5 liraya kaç yumurta alırım?
6.
6.
Oğlum Selim, buradaki işin bitince depodan diğer malları getir.
Tamamdır baba.
Bir de bunlar ne kadar etti abi?
20 lira yeter.
Toz yutturdu lan şerefsizler bize. Nerede lan bunlar?
Ya oğlum boş ver eve dönelim. Yarışıp ne yapacaksın çocuklarla ya?
Bir dakika bir dakika kuzen sen bir bana bırak. Ben bulacağım o tikileri. Sen bana müsaade et.
Allah Allah ya. Oğulcan yavaş yavaş tamam.
Ha, buradalar işte.
Ya Oğulcan Allah aşkına eve dönelim ya. Bir de bunlarla mı uğraşacağız oğlum?
Tamam kuzen ya tamam. Tamam.
Oğulcan. Ya Oğulcan.
Sırf benden zenginler diye kimse beni ezemez kuzu. Ben o tipi tiplerini var ya laflarını tek tek yutturacağım.
Oğulcan bak benim her tarafım stres sıkıntı zaten. Başka bela istemiyorum. Hem o çocukları dövünce ne olacak oğlum?
Ne dövmesi oğlum? Dans edeceğim lan.
Dans mı?
Ha. Mahalle arası birinciliğim var oğlum benim. Dansımla etkileyeceğim onları. Gülme oğlum. O kızın gece rüyalarını süsleyeceğim gör bak.
Oğulcan.
Bale yok mu ya burada?
Ha var.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.